Çorum Belediyesi tarafından inşa edilen ve hizmete açılan Yeni Mezarlıklar Müdürlüğü binasındayız. Yeni Mezarlıklar Müdürlüğü binası içerisinde neler var? Burada vatandaşlara ne gibi hizmetler veriliyor? Hep birlikte görelim.
Yaklaşık 30 yıldır hizmet vermekteyiz. Şimdi de yeni hizmet alanlarımızla hizmet kalitemizi artırarak bu hizmete devam etmekteyiz. Yeni binamızın içerisinde bir taziye salonumuz var. Gasilhanemiz, morgumuz mevcut. Burada daha öncesinde gasilhane ve morg hizmetleri verilmemekteydi. Yeni binamızla birlikte bunu da hizmete açmış bulunmaktayız. Şehrimizde 4 tane mezarlığımız var. Yeni Mezarlıklar Müdürlüğümüzün de bulunduğu Ulu Mezarlık bunlardan bir tanesi. Yaklaşık 100 dönümlük alana sahiptir. Yine Hıdırlık Mezarlığı 10 dönümlük bir alana sahiptir. Çiftlik Mezarlığımız yine 18 dönümlük bir alana sahip ve Bayat Mezarlığımız da 5 dönümlük bir alana sahip. Mezarlıklar Müdürlüğü binamızın ön tarafında cenaze namazı kılınabilecek alanımız oluşmakta. Burada da aynı anda 5 cenazeye hizmet verecek şekilde musalla taşlarımız ve namaz kılma alanımız mevcut. Yapmış olduğumuz cenaze hizmetlerimizin hiçbirisinden yıkama olsun, nakil olsun ya da defin olsun hiçbir şekilde belediyemiz olarak ücret talep etmiyoruz.